Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün lezzeti on numara olan bir pilav tarifim var. Ezogelin pilavını hazırlayacağız. Misafir sofralarınıza da çok yakışacak bir tarif. Üstelik çok doyurucu ve besleyici. Evet, ezogelin çorbasını bilmeyeniniz yoktur. Bugün de pilavına yer vermek istedim sayfamda. Hemen bu lezzetli ve güzel doyurucu olan pilavımızın yapımına geçmek istiyorum. Geniş ve derin bir tavamızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını alıyoruz. Sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yağımız hafif kızdıktan sonra yemeklik doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanı hemen tavamıza aktarıp kavuracağız. Soğanlarımız hafif pembeleşmesi yeterli. Pembeleşen soğanlarımızın üzerine yine küçük doğramış olduğumuz birer adet kırmızı ve yeşil kapya biberi ekliyoruz. Sotelediğimiz biberlerin üzerine yarım çay bardağı arpa şehriyeyi ekleyelim ve üç dört dakika kadar karıştıralım. Şehriyeler biraz kavrulsun. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı biber salçasını ekleyip yağ eriyip böyle salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edeceğiz. İçerisine koymuş olduğumuz kırmızı ve yeşil biberler pilavımıza apayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Çünkü pişerken tüm lezzetlerini pilava bırakmış oluyor. Şimdi üzerine bir çay bardağı iri bulgur ve bir çay bardağı pirinci ekliyoruz. Yalnız pirincinizin uzun pirinç yani Yasemin pirinci olmasına özen gösterin. Eğer elinizde hani yoksa tabii ki normal baldo pirinç veya kullanmış olduğunuz herhangi bir pirinç de olabilir. Güzelce karıştıralım. Bir çay bardağı yeşil mercimeği haşlayıp son olarak pilavımızın üzerine ekliyoruz. İçinde görmüş olduğunuz gibi yok yok arkadaşlar. Hem pirinç, hem bulgur, hem arpa şehriye, hem yeşil mercimeği ile beraber harikulade, yani pilavdan çıkıp aslında tam bir ana yemeğe dönüşüyor diyebilirim. Hemen baharatlarını da ilave ediyoruz. Yarımşar tatlı kaşığı pul biber ve karabiber, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra iyice karıştıralım. Son olarak suyunu ekliyoruz. üç buçuk su bardağı su gitti arkadaşlar. Ardından da hemen tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu çekene dek pişirelim. Pilavımız suyunu çekti arkadaşlar. Hemen tavamızın altını kapatıyoruz. Pilavımızın üstüne temiz bir bez ya da kağıt havlu sererek kapağını tekrar kapatalım ve bu şekilde dinlenmeye bırakalım. Yaklaşık olarak on beş yirmi dakika kadar.
Evet, pilavımız dinlendi. Yalnız servis etmeden önce güzelce karıştırıyoruz. Ardından da servis tabağına alacağız. Servis tabağıma almadan önce sütlü tatlarda kullanmış olduğum kalıbımın içerisine aktarıyorum. Bu güzel tarif için sevgili Tadımız Tuzumuz sayfasına da buradan teşekkür ederim. Hemen servis tabağıma ters çeviriyorum ve bu şekilde yine biraz daha bekleteceğim. Kalıptan çıkardığım zaman çatlamasını istemiyoruz. Üste kalan boş kısımlarına biraz maydanoz hemen kıydım ince ince, onu da üzerine bırakıyorum. Evet, pilavımızı lütfen sıcak olarak servis edin arkadaşlar ve iddia ediyorum ki bu pilavı denedikten sonra diğer pilavlar yanında çok sönük kalacak. Hepimizin çok seveceği bir pilav, evde olan hemen hemen malzemelerle hazırladık. Biz çok sevdik, İnşallah sizler de çok seversiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.